Seçimden sonra buluşmak üzere.
Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün. Zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde. Bir de yarın için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine. Duygular yeniden yağacak kıvamda.
Bizleri yanıltarak, aldatarak, korkutarak irademizi sakatlayanları da artık fark ediyoruz, biliyoruz. Bağımsız, özgür irademizde, kolektif akıl ve bilinçle yürüttüğümüz birlik olma çalışmalarının bugünkü adımı olarak sorunlarımıza çözüm istemek için, taleplerimizi iletmek için Ankara'dayız. 7 Haziran 2015 tarihinden bu yana seçme seçilme hakkına kayyumlarla el koyarak, KHK'larla çalışma hakkını engelleyerek, adil yargılama ve savunma hakkını yok sayarak, siyasi iradeleri tutsak eden, sağlıklı çevrede yaşama, barınma hakkına kadar yapılan saldırıların hızı artarak devam ediyor. Gelir adaletsizliğine, eşitsizliğe, ayrımcılığa, kimliklerin çatıştırılmasına hizmet eden, ülke kaynaklarını yerli ortaklı uluslararası sermaye çevrelerine aktaran, halkı yoksullaştıran, çocuklarımızın, torunlarımızın bugününü karartan, geleceğine ipotek koyan politikaların sınırlarımızın içinde dışında şiddetin ve savaşın tarafı değil, karşısındayız. Biz emekliler, yaşlılar, toplumsal yaşamın önemli bir parçasıyız. Toplumun vicdanıyız. Eşitlikten, özgürlükten, barıştan, hukuk devletinden, adaletten, demokrasiden yanayız. Bugün var olan bütün değer ve hizmetleri beyni bedeniyle çalışarak var eden biz emekliler, biriktirdiğimiz bilgi, beceri, deneyimleri gelecek kuşaklara taşıyan, geleceğin yaratılmasına hizmet eden insanlarız. Bütçede yok sayılmayı, yoksulluğu, ayrımcılığı, eşitsizliği asla hak etmiyoruz. Bizler Birilerini zengin etmek için sözde reformla ekonomik, sağlık, sosyal haklarımızı kaybettik. Muhtaç duruma düşürüldük. Yoksulluk şiddeti insanlarımızın onurunu kırıyor, bunalıma sokuyor, içten içe çürütüyor. Demans, Alzheimer hastalarının sayısında patlama yaşanıyor. Açlık sınırının altında aylıklar kiraya, faturalara, gıda ihtiyaçlarına yetmiyor. Aylığımızın %42'si vergilere gidiyor. İçtiğimiz her yudum suda, bastığımız her düğmede vergi ödüyoruz. Banka kredileri, kredi kartları yaşamımızı esir almış durumda. 4 milyon emekli ve dul yetimin aylığı 2500 lira ve altında. Bununla yaşamaya zorlanırken bir bakan yardımcısı 125 emeklinin aylığını alıyor bir ayda. Buna vicdanınız kurumuş denmez de ne denir? Geçtiğimiz 22 yıl içinde küresel kapitalist politikalara uyum için emeklilik sisteminde ve sağlık alanında yapılan özelleştirmeler, ticarileştirmeler kazanılmış haklarımızı yok etti. İhtiyacımız olan sağlık hizmeti için bugün 14 kalemde ödeme yapıyoruz. Emekli aylığı artışlarının 11 yıldır enflasyon oranına bağlanması, milli gelirden ve ülkenin büyüme hızından pay verilmemesi, emekli aylığının güncellenmemesi ekonomik güvencemizi yok etti. Aynı prim gün çalışmış işçilerin emekli aylık ve ikramiye hesabı değiştirilip ayrım yapılarak dünyada benzeri olmayan eşitsizliğe imza atıp yıllardır intibak yasası çıkaracağız, bekleyin diye çaresizlik üretildi. Kazandığımız emeklilik hakkımızı hukuku geriye doğru işletildiği için kullanamaz olduk. Yaşa takıldık, EYT'li olduk. Dul ve yetim aylığı bağlanma oranı düşürülüp tercihli hale getirip emekli hakkı sahibi olmamız engellendi. Bugünden kadınlarımızın yaşlılıkta yoksul ve güvencesiz olmalarının zemini hazırlandı.
Emeklilerin sorunlarını kamuoyuna ve siyaset kurumlarına duyurmak için çok sayıda demokratik eylem ve etkinlik düzenledik. Basın açıklamaları yaptık. İmza kampanyaları düzenledik. Halkımızdan güçlü destek aldık. Bu çalışmalarımızda kimi gözlemler de yaptık.
Onlardan biri de işsizlerden sonra toplumun en yoksul kesiminin emekliler olduğunu teyit ettik. Emeklilerin sosyal ve kültürel yaşamdan koptuklarını gördük. Nedeni parasızlık, nedeni yoksulluk. Bu yoksulluğu duyurmak istedik. Farkındalık yaratmak istedik. Belki anlarlar diye dudak büktüler. Geçinemiyoruz dedik. Bütün temel gıda mallarına zam üzerine zam yaptılar. Isınamıyoruz, barınamıyoruz dedik. Elektriğe, doğalgaza zam yaptılar. Ulaşım pahalı dedik. Petrole zam yaptılar. Emekliler yaşı gereği bir ayağı hastanelerdedir. Hastalandığımızda günlerce, haftalarca doktor randevusu alamıyoruz dedik. Hastaneleri kapattılar. Doktorlara kapıyı gösterdiler. Sağlık ücretsiz, erişilebilir ve güvenli olsun dedik. Sağlıkta katkı payları almaya devam ediliyor. Özel hastaneler işaret ediliyor. Emeklilerin oralara gidecek hali mi var, parası mı var? Çocuklarımız için eğitim bilimsel, laik ve parasız olsun. Kaliteli eğitim ve öğretim olsun dedik. Okullara kalite bırakmadılar. Hep beraber seslenelim. Saray duysun, saray duysun. Öncekilerden ders alın. Tarihin çöp sepeti emekçilerle uğraşanlarla doludur. Emeklilerle uğraşmayın. Elinizi cebimizden çekin. Marketlere giremez olduk. Halk ekmek büfeleri önünde kuyruklar oluşturuyor. Artık emeklilerin buluşma yeri oldu oralar. Halk ekmek kuyruklarında heder olacak emeklilerden siz sorumlu olacaksınız. Kilosu 50 liradan, 60 liradan biber, 30 liradan patlıcan, 25 liradan domates alabilecek emekli var mı ki? Emekliler semt pazarlarının dağılma saatlerinde köşe, köşe bucak saklanarak utana sıkıla sebze ve meyve kolluyorlar. Bu utanç emeklinin değil, emekliyi bu hale düşürenlerindir. Ayıptır ayıp. Utanın utanın. Halktan koptunuz.
Uzaktan yakından yuh çekme bana. Sana senin gibi gibi baktım ise yuh. Efendi görünür bütün insana. Hakkını kullarını yıktım ise yuh. Yuh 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 soyanlara, doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh.
Değerli dostlar,